Evet çocuklar, 18. sayfamızı açtık. İlk boşluk bırakılan yere ne yazdık? Grup çalışmalarında görev dağılımı yapılır. Evet. İkinci cümleyi oku bakalım Enur.
Cümlelerde boşlukları uygun kelimelerle doldurun.
Yok, şu ikinci cümleyi diyorum. Enur, ikinci yerdeyiz şu an. Grup çalışmaları.
Grup çalışmaları nokta nokta ve nokta nokta artırır.
Evet. Grup çalışmaları
Özgüveni
ve
ve cesaret arttırır.
cesaret ve özgüven artırır. Yazalım bakalım. Cesaret ve özgüven artırır. Evet. Üçüncü cümlemizdeyiz. Belinay, oku bakalım üçüncü cümleyi.
Grup çalışmaları nokta nokta duygusunu geliştirir.
Ne duygusunu geliştirir? Grup çalışması ne duygusunu geliştirir? Evet.
Dayanışma.
Dayanışma. Evet. Boş bırakılan yere dayanışma yazalım. Grup çalışması dayanışma duygusunu geliştirir. Evet. Grup çalışmalarında ne ediniriz? Son kelimemiz kaldı çocuklar. Grup çalışmalarında yeni bilgiler ediniriz. Yeni bilgiler ediniriz. Evet. Boş bırakılan yeri tamamladık. Herkes yazdı mı?
Şimdi C bölümündeyiz.
Evet.
Sınıf arkadaşlarımızla yapabileceğimiz etkinlikleri işaretleyelim. Sınıf arkadaşlarımızla hangilerini yapabiliriz çocuklar? Mesela okul gazetesi çıkarabilir miyiz?
Hayır.
Sınıf arkadaşlarımızla.
Hayır.
Sınıf arkadaşlarımızla okul gazetesi çıkarabiliriz. Sınıf korosu oluşturabiliriz. Dans gösterisi hazırlayabiliriz. Sınıf arkadaşlarımızla bu etkinlikleri yapabiliriz çocuklar. Demek ki okul gazetesi çıkarabiliriz, sınıf korosu oluşturabiliriz, dans gösterisi hazırlayabiliriz. Peki yandaki pratik teste geçtik. Yukarıdaki ifadelerden hangileri?
Özetli. Özetli.
Yukarıdaki ifadelerden hangileri okullardaki grup çalışmalarının amaçlarındandır? Evet. Aşağıdakilerden hangileri grup çalışmalarının amaçlarındandır? Birlikte çalışma ve planlama becerisi kazanmak, fiziksel gücü artırmak, yardımlaşma duygusunu geliştirmek. Bu okuduklarımdan hangileri çocuklar sizce grup çalışmalarının amaçlarındandır? Evet. Kim söyleyecek?
Öğretmenim 1 ile 3.
Evet, kim söyledi onu?
Ben. Plan becerisi kazanmak.
Evet çocuklar, birlikte çalışma ve planlama becerisi kazanmak, yardımlaşma duygusunu geliştirmek grup çalışmalarının amaçlarındandır. Ama fiziksel gücü artırmak grup çalışmasının amaçlarından değildir. Evet. İkinci soruda eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Sınıf korosu oluşturmak, müzik dersi, voleybol takımı oluşturmak, beden eğitimi ve oyun, birlikte hikaye yazmak, matematik. Sizce hangisi çocuklar yanlış?
Matematik.
Birlikte hikaye yazmak matematik eşleştirmesi yanlış değil mi? Evet. Matematik dersinde hikaye yazmayız. Üçüncü sorumuzda hangisi grup çalışmalarının kazandırdıklarından değildir demiş. Yeteneklerimizi geliştirir. Ayrımcılık anlayışımızı geliştirir. Sorumluluk duygumuzu geliştirir. Hangisi değildir sizce çocuklar? Hangisinde?
Ayrımcılık anlaşması.
Evet, grup çalışmalarında grup çalışmaları ayrımcılık anlayışımızı geliştirmez. Yeteneklerimizi geliştirir. Sorumluluk duygumuzu geliştirir. Ama ayrımcılık anlayışımızı geliştirmesi söz konusu değildir çocuklar. Tamam mı?